Ne yiyeceksin?
Bir şey yemeyeceğim ya, içeceğim galiba.
Ben ne yiyeyim?
Samet, mümkünse böyle çok tehlikeli bir şeyin sorumluluğunu almak istemem ben ya.
Peki sen ben olsan ne yerdin?
Ben sen olsaydım ne yiyeceğime bir türlü karar veremez. Karşımdakinin ruhunu emene kadar ona sorardım.
Yani?
Vişneli yaprak sarmayı.
Vişne. <laughs> Sen benim ne zaman vişne yediğimi gördün?
Dur ben şimdi şöyle bir 3 saat falan bütün arkadaşlarımızı gözden geçireyim. Senin ne zaman vişne yediğini bulayım. Benim işim yok, gücüm yok.
Ya ne olur yardımcı olsan. Bir yardım istedik ya.
Samet ne istiyorsan onu ye ya.
Ya tabii ki ne istiyorsam onu yiyeceğim de ne istediğimi bilmiyorum ki.
Aç mısın peki?
Değilim ama böyle bir şey bulursam yerim ha, güzel bir şey.
Böyle kayıntılık mısın yoksa yesen yer misin?
Kıyıntı gibi ama güzel bir yemek olursa gömerim onu.
Hamur işi mi yeşillik mi?
Hamur işi değil ama salatanın vermiş o ayağı kırıklığını da istemiyorum.
Tatlı.
Ya değil, beynim yemek görseli istiyor. Böyle cheesecake'le kandıramam kendimi.
Çorba var.
Ben az önce ne dedim ya?
Et. Et seversin.
Et seviyorum da işte sabah sabah et mi yenir? Nasıl sindireceğim onu?
Ya siktirip gidelim buradan.
Karar verebildiniz mi efendim?
Ya
Merhaba. Hayırlı olsun.
Merhaba.
Yeni mi başladınız?
Evet, teşekkür ederim.
hayırlı olsun.
Ne güzel, süper.
Teşekkür ederim.
Ben bir tane smoothie istiyorum.
Tabii ne olsun?
Vallahi hiç umurumda değil. Akla ilk gelen neyse o olsun.
Okey, bir tane akçaağaç şurubu, zencefilli smoothie. Ya siz?
Akla ilk gelen akçaağaçlı zencefilli smoothie ise ben çay rica edeyim bir tane.
Akçaağaç olsun. Güven bana.
Tamam, akçaağaç olsun.
Siz?
Ya yok, ben şey yapamadım ya, karar veremedim.
Yemek yemeyi düşünüyorsanız vişneli yaprak sarmayı tavsiye ederim.
Düşünüyorum. Yok vişne benlik bir şey değil.
Taze yaprakları elde sarıyoruz. Vişneler de günlük giriyor. Bence deneyin.
Samet bayılırsın.
Ha, <laughs> başka bir alternatif.
Samet Bey değil mi?
Ha.
Vişneli yaprak sarmayı deneyin. Güvenin bana.
Ama yanına yoğurt alırım.
Ayarlarız.
Tamam. Ne oldu lan? Az önce ne yaşandı oğlum? Niye ben şimdi durduk yerde vişneli yaprak sarma yiyorum?
Bıyık.
Ne?
Bıyık bıyık. Adam bıyıklıydı ya. Ses tonu da sevecendi biraz, o yüzden etkilendik.
Nasıl ya?
Ya 90'larda çocuk olan herkes bunu bilir, hatırla. Etrafımızdaki herkes bıyıklıydı. Evde babalar, işte enişteler, dayılar, amcalar, okulda idareciler, öğretmenler, türkücüler, herkes koca bir bıyıktan oluşuyordu. İster istemez bilinçaltımıza kazınmış. Yani bıyığı bir otorite olarak görüyoruz ve bizi yönlendirmesine izin veriyoruz. Bak büyüdük, hiçbir şey değişmiyor bu.
Bir şey diyeyim mi, haklı olabilirsin.
İstersen olur mu?
Şimdi sen böyle deyince hatırladım. Ya ben küçükken teyzem bir tencere dolusu vişneli yaprak sarma yapmıştı. Hepsini yedirdi. Ben bir hasta oldum, bir hasta oldum. O gün bugündür vişneden nefret ederim ya.
De bunun bıyıkla bir alakası yok ki.
İşte teyzemi görsen şey yapacaksın anlarsın da. Ya sen şimdi şey diyorsun değil mi? Yani bıyık insana bir otorite kazandırır.
Hı hı.
Ve sana çok yakışır.
Hoppa, hayır, hayır bak ben bu anı çok iyi biliyorum Samet. Sen şu anda bir karar alma arifesindesin ve ileride işler boka sardığında o gün kafede sen bıyık bırak demiştin demek için şu anı uyduruyorsun. Böyle bir an yaşanmadı. Tamam, ben böyle bir şey demedim.
Tufan, hayır. Ortaya bir iddia attın. Umarım haklı çıkarsın. Göreceğiz.
Samet.
Bilemiyorum.
Ben böyle bir şey demiyorum Samet.
Hı?
Var bunlar.